Yani gerçekten ve gerçekten suçu olmayan insanlar tutuklanıp cezaevine tıkılıyor mu acaba? Gerçekten cezaevinde yatan insanların tamamı suçsuz mu? Bakınız, yani cezaevinde keşke bir röportaj imkanımız olsa da tüm mahkumlara mikrofonu uzatsak. Desek ki sen suçlu musun? %90'ı hayır benim suçum yok diyecek. Hiçbir kimse kendisini suçlu görmüyor, haklı olduğunu düşünüyor. Haklı olmakla bir insanı öldürmek veya Türkiye toplumunu veya devletin bekasını zor duruma sokacak açıklamalar yapılması, yalan, iftira, fitne ve özellikle toplumu galeyana getirecek açıklamaların yapması. Gazetecilik çok tehlikeli, çok şerefli bir meslek aynı zamanda. Yani tehlike dediğimiz kalemini, ayarını, terazisini iyi ayarladığın zaman problem yok. Ama bunun ucunu kaçırır, bir taraflara hadsizce yüklenirseniz ondan sonra gereksiz yere arkadan birileri sizi para olarak desteklerse sıkıntı var, problem var. Şimdi Barış Pehlivan böyle yaptı demiyorum. Ama Barış Pehlivan üzerinde niye bu kadar duruyorlar? Barış Pehlivan'ın 5. kez içeri girmesi üzerinde de duruyorlar. Barış Pehlivan'ın suçu nedir? Barış Pehlivan suçsuz mudur? Diğer gazeteciler de tutuklu olanlar da suçsuz mudur? Merdan Yanardağ suçsuz mudur? Merdan Yanardağ APO'ya övgüler düzenledi, bir terör örgütünün liderine. Ama baktığınız zaman da terör örgütünün siyasi yapısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık yapıyorlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yani karma karışık bir durumla karşı karşıyayız gerçekten. Burada gazeteciler tutuklu, birçok insan tutuklu.